Uyarı! Bu eşyaları evinizden acilen çıkarın. Evinizde sağlığınıza zarar veren yedi şey. Evinizde kendinizi güvende hissediyor musunuz? Peki size her gün kullandığınız bazı nesnelerin yavaş yavaş sizin ve sevdiklerinizin sağlığına zarar verebileceğini söylesem ne düşünürsünüz? Bu doğru. Ciddi tehditleri gizleyen yedi ev eşyasından bahsedeceğiz. Bu yaygın nesnelerin ne kadar zararlı olabileceğine şaşıracaksınız. En şaşırtıcı olanı ise şu anda en az üç tanesinin sizin evinizde de olduğundan eminim. Kokulu mumlardan, nemlendiricilerden ve hatta hiç düşünmeden aldığınız daha pek çok eşyadan bahsedeceğiz. Bu yüzden sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü size bu tuzaklardan kendinizi nasıl koruyacağınızı ve evinizi nasıl daha güvende tutacağınızı anlatacağım. Bir numara, kokulu mumlar. Gizli bir tehlike. Kokulu bir mumun yarattığı rahatlatıcı atmosferi kim sevmez ki, değil mi? Peki duman ve soluduğunuz kimyasal bileşiklerin sağlığınıza nasıl zarar verebileceğini biliyor musunuz? Bu mumların yaydığı duman sigara dumanı kadar zararlı olabilir. Çoğu kokulu mum limonen ve ftalat gibi maddeler içerir. Ve bu karmaşık isimlerin endişe verici olmadığını düşünmeden önce basitleştirmeme izin verin. Örneğin limonen turunçgil aromasını veren bileşendir. Zararsız görünüyor, değil mi? Ancak havaya salındığında şu şeye dönüşebilir. Formaldehit. Oldukça toksik bir maddedir ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından kanserojen olarak sınıflandırılmıştır. Ve sadece bu da değil. Formaldehit maruziyeti vücutta iltihaplanma, karaciğer toksisitesi, akciğer kanseri riskinin artması ve hatta hamile kadınlarda fetal gelişim sorunları gibi bir dizi sağlık sorunuyla ilişkilendirilmiştir. Peki ya ftalatlar? Bu kimyasallar endokrin bozuculardır. Basit bir ifadeyle hormonal dengesizliklere neden olabilirler, karaciğer kanseri riskini ve hamilelik sırasındaki komplikasyonları artırabilirler. Araştırmalar bunların beyin gelişimini de etkileyerek çocuklarda D H B ve davranış bozuklukları gibi sorunlara katkıda bulunduğunu gösteriyor. Şimdi evinizde kaç tane mum yaktığınızı bir düşünün. Çözüm, bu zararlı bileşikleri salmayan bal mumu veya soyadan yapılan mumları tercih etmektir. Ayrıca mum yakarken ortamı mutlaka havalandırın. Bir diğer önerimiz ise sağlığınızı riske atmadan hoş bir aroma sunan doğal esansiyel yağ difüzörlerini kullanmanızdır. Ve son olarak yatak odasında mum yakmaktan kaçının. Uyurken bu bileşiklerin kapalı bir alanda sıkışıp kalmasını istemezsiniz. iki numara, hava nemlendiricileri. Nemlendiriciler özellikle kış aylarında kuru havayla mücadelede mükemmel müttefiklerdir. Peki gerçekten göründükleri kadar güvenliler mi? Nemlendiricinizin bakımını düzgün şekilde yapmazsanız bakteri ve küflerin üreme alanı haline gelebilir.
Yakın zamanda yapılan bir araştırma, hava nemlendiricilerdeki durgun suyun, hatta arıtılmış suyun bile zararlı mikroorganizmalarla dolu olabileceğini ortaya çıkardı. Pseudomonas aeruginosa ve Legionella gibi bakteriler bu nemli ortamlarda gelişebilir ve bu bakterilerin solunması zatürre gibi ciddi solunum sorunlarına neden olabilir. Bu da akciğerlerinize ve bağışıklık sisteminize zarar verebilir. Ancak etkilenen yalnızca hava kalitesi değildir. Araştırmalar ayrıca bazı nemlendiricilerin düzenli olarak temizlenmediği takdirde havaya zehirli metal parçacıkları salabileceğini gösteriyor. Bu alerjileri, cilt tahrişlerini tetikleyebilir ve astım gibi hastalıkları ağırlaştırabilir. Bu riskleri önlemek için nemlendiricinizin su haznesini her üç veya dört günde bir su ve sirke ile temizlemeniz önemlidir. Ayrıca kullanılmadığı zaman cihazın tamamen kurumasını bekleyin. Altın bir ipucu. Musluk suyu yerine damıtılmış su kullanın. Musluk suyu havaya dağıldığında zararlı parçacıklara dönüşebilecek mineraller içerir. Filtreleri düzenli olarak değiştirmeyi unutmayın. üç numara. Kuru temizlenmiş giysiler. Görünmez kimyasallara karşı dikkatli olun. Kuru temizleme yapılan giysiler tertemiz görünür ve hassas kumaşlar için gereklidir. Ancak çoğu kişinin bilmediği şey, kuru temizleme işleminin oldukça toksik bir solvent olan perkloretilen veya perk kullanımını içerebileceğidir. Bu bileşik temizlikten sonra bile cilt yoluyla emilebilir veya giysiler yoluyla solunabilir. Perkloretilene sürekli maruz kalma, nörolojik bozukluklar, karaciğer hasarı ve yemek borusu, rahim ve mesane kanseri riskinin artması gibi ciddi sorunlarla bağlantılıdır. Ek olarak perk buharları plastik içinde saklandığında giysilerin içinde sıkışabilir. Bu da dolabınızı her açtığınızda bu toksinleri soluyabileceğiniz anlamına gelir. Kuru temizlemeye verilen kıyafetlerinizi eve getirdiğinizde koruyucu plastiği hemen çıkarın ve saklamadan önce en az dört saat havalandırın. Ayrıca sert kimyasallar içermeyen, çevre dostu kuru temizleme yöntemleri kullanan temizlik hizmetlerini tercih etmeyi düşünebilirsiniz. Bir diğer öneri ise mümkün olduğunca elde ya da ev tipi çamaşır makinelerinde yıkanabilen kıyafetlere yönelmek. dört numara. Termal faturalar avucunuzun içindeki sessiz tehdit. Çoğumuz mağazadan fiş almayı iki kez düşünmüyoruz. Ancak bu faturaların üzerindeki termal kağıdın B P A içerebileceğini biliyor muydunuz? Bu bileşik, hormonal dengenizi etkileyebilecek bir endokrin bozucu olarak kabul edilmektedir. B P A özellikle tehlikelidir çünkü özellikle yağlar veya losyonlarla temas halinde cilt tarafından saniyeler içinde emilebilir. Araştırmalar B P A'ya sürekli maruz kalmanın erkeklerde testosteron düzeylerinin azalması, kızlarda erken ergenlik, meme ve rahim kanseri riskinin artması, diyabet, obezite ve hatta egzama gibi bir dizi sağlık sorunuyla bağlantılı olduğunu gösteriyor.
Yakın zamanda yapılan bir çalışmada termal fişle yalnızca iki saniyelik temasın vücuttaki B P A miktarını önemli ölçüde artırabildiği ve önerilen güvenlik sınırının seksen katına kadar çıkabildiği bulunmuştur. Kendinizi korumak için faturaları gereksiz yere kullanmaktan kaçının. Makbuzları dijital olarak saklamayı tercih edin ve mevcut olduğunda elektronik sürümü seçin. İşiniz gereği termal faturaları sık sık kullanmanız gerekiyorsa eldiven giyin ve dokunduktan hemen sonra ellerinizi yıkayın ve faturaları asla cilt veya diğer eşyalarla doğrudan temas edebilecek cüzdan veya çantanızda saklamayın. Beşinci antibakteriyel sabunlar. Kılık değiştirmiş bir tehlike daha. Ellerinizi mikroplardan uzak tutmak için antibakteriyel sabunlar doğru seçim gibi görünüyor, değil mi? Ancak bu ürünlerin çoğu yarardan çok zarar verebilecek bir kimyasal bileşik olan triklosan içerir. Çalışmalar triklosanın hormonal fonksiyonlara müdahale edebileceğini, tiroid hormonlarını etkileyebileceğini ve bakterilerin antibiyotiklere karşı direncine katkıda bulunabileceğini göstermektedir. Enfeksiyonların tedavisini zorlaştıran ciddi bir sorun. Ayrıca triklosan musluk suyundaki klor ile reaksiyona girerek tehlikeli gaz kloroformu oluşturabilir. Kloroforma maruz kalmak depresyon, karaciğer hasarı ve hatta kanser gibi sorunlara neden olabilir. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç İdaresi iki bin on altı yılında triklosanın sabunlarda kullanımını yasakladı, ancak birçok ürün hala bu maddeyi içeriyor. Triklosan içeren ürünlerden kaçının ve normal sabunları veya güvenli ve etkili olan benzoik asit gibi doğal bileşenler içeren temizleyicileri tercih edin. Ayrıca ellerinizi sade sabun ve suyla doğru bir şekilde yıkamak, sağlığınızı riske atmadan mikrop ve bakterileri yok etmek için yeterlidir. altı numara. Yapışmaz tavalar. Zehirle mi yemek pişiriyorsun? Yapışmaz tavalar pratiktir ve yemek hazırlamayı kolaylaştırır. Ancak yüzeylerinde gizli bir tehlike vardır. Yapışmaz tavaların çoğunda yüksek sıcaklıklara ısıtıldığında zararlı parçacıklara ayrılabilen bir bileşik olan perfloroktanoik asit olan P F O A yıldız kaplaması bulunur. Bu tavalarda yemek pişirdiğinizde P F O A yiyeceğe ve ardından vücudunuza sızabilir. Sorun P F O A'nın vücutta kolayca parçalanmamasıdır. Bir kez yutulduğunda uzun süre kalabilir, kanda birikebilir ve kolesterol artışı, tiroid fonksiyon bozukluğu ve kanser riskinin artması gibi sorunlara neden olabilir. Ve tava yeni diye güvende olduğunuzu düşünmeyin. Yapışmaz yüzeydeki herhangi bir hasar, hatta küçük çizikler bile tehlikeli parçacıkların açığa çıkmasına neden olabilir. Yapışmaz tavalarınız hasar görmüş veya çizilmişse değiştirme zamanı gelmiştir. Daha güvenli seramik, dökme demir veya paslanmaz çelik pişirme kaplarını tercih etmeyi düşünün. Ayrıca yapışmaz tavaları kullanırken aşırı ısıtmaktan kaçının ve yüzeyin çizilmesini önlemek için ahşap veya silikon mutfak eşyaları kullanın.
yedi numara. Oda spreyleri. Oda spreyleri evinizin hoş kokmasını sağlamanın popüler bir yoludur. Peki bunların sağlığınıza zarar verebileceğini biliyor muydunuz? Çoğu oda spreyi, kokulu mumlarda bulunan kimyasalların aynısı olan ftalatları içerir ve bunlar havada ve yüzeylerde uzun süre kalabilir, solunabilir veya ciltle temas edebilir. Ftalatlar doğurganlığın azalması, çocuklarda nörolojik problemler, astım, diyabet ve hatta meme kanseri gibi bir dizi sağlık sorunuyla ilişkilidir. Ve hepsi bu değil, bu kimyasallara sürekli maruz kalmak gözlerde, burunda ve boğazda tahrişe, alerjilerin ve solunum sorunlarının ağırlaşmasına neden olabilir. Basit bir alternatif, evi havalandırmak ve temiz havanın dolaşmasını sağlamak için pencereleri düzenli olarak açmaktır. Aloe vera, yelken çiçeği ya da barış zambağı ve İngiliz sarmaşık gibi bitkiler, çevredeki toksinleri ortadan kaldırabilen mükemmel doğal hava temizleyicilerdir. Bir miktar aroma için kimyasal katkı maddesi içermeyen saf esansiyel yağlara sahip difüzörler kullanın. Peki bu maddelerde hangisi sizi en çok şaşırttı? Bu kadar yaygın kullanılan nesnelerin zararlı olabileceğini biliyor muydunuz? Deneyiminizi anlatan yorumunuzu aşağıya bırakabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşarak onların da evlerindeki bu tehlikelerden haberdar olmalarını sağlayabilirsiniz. Evinizi güvenli ve sağlıklı bir ortama dönüştürmek veya sağlığınızı korumak için daha fazla ipucu ister misiniz? Kanala abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Burada bilgi ve farkındalıkla kendinize ve sevdiklerinize iyi bakmayı öğreneceksiniz. Şimdi bu videolardan birini seçip sağlıklı yaşam yolculuğunuza devam etmenizi öneririm.